iki. Kürdistan. Sevr'de, Fırat'ın doğusunda ve Ermenistan, Irak ve Suriye arasında kalan bölge için İtilaf Devletleri temsilcilerinden kurulacak bir komisyon, özerk bir yönetim şekli hazırlayacaktır. Antlaşmanın imzalanmasından bir yıl sonra bu bölgenin Kürt halkı Milletler Cemiyeti Meclisi'ne başvurarak Kürtlerin çoğunluğunun Türkiye'den ayrı bağımsız bir devlet kurmak istediklerini ispat ederse ve meclis de bunu kabul ederse, Türkiye bu bölgedeki her türlü haklarından vazgeçecektir. Mart bin dokuz yüz yirmi bir teklifinde İtilaf Devletleri şimdiki durumu göz önünde tutarak bu konuda Sevr taslağında değişiklik yapılmasını dikkate alma eğilimindedir. Şu şartla ki özerk yönetilen bölgelerle Kürt ve Asuri Geldani çıkarlarının yeterince korunması için tarafımızdan kolaylıklar gösterilsin. Mart bin dokuz yüz yirmi iki teklifinde söz konusu edilmemiştir. Lozan'da elbette söz konusu ettirilmemiştir.
üç. İktisadi nüfuz bölgeleri. Sevr Antlaşması'ndan sonra İtilaf devletlerinin aralarında imza ettikleri üçlü anlaşmaya göre A. Fransız nüfus bölgesi. Suriye sınırıyla aşağı yukarı Adana ilinin batı ve kuzey sınırı, Kayseri ile Sivas'ın kuzeyinden geçen ve Muş'u dışarıda bırakarak bu kasabaya yaklaştıktan sonra Cizre'ye giden bir hattın içinde kalan bölge. B. İtalyan nüfuz bölgesi. İzmit Yarımadası'ndan çıktıktan sonra Afyonkarahisar'a kadar Anadolu Demiryolu hattı ve oradan Kayseri yakınlarında Erciyes Dağı yöresine kadar giden hatla İzmir bölgesi, Adalar Denizi, Akdeniz ve Fransız bölgesi arasında kalan bölge. Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Bekir Sami Bey ile Fransız ve İtalyan Dışişleri Bakanları arasında imza olunup hükümetçe reddedilen anlaşmalara göre A. Fransız nüfuz bölgesi. O sırada Fransız işgali altında bulunan yerlerle Sivas, Elazığ ve Diyarbakır illeri. B. İtalyan nüfuz bölgesi. Antalya, Burdur, Muğla, Isparta sancaklarıyla Afyonkarahisar, Kütahya, Aydın ve Konya sancaklarının daha sonra tayin edilecek kısımları. Mart bin dokuz yüz yirmi iki teklifinde söz konusu edilmemiştir. Lozan'da söz konusu edilmemiştir.
dört. İstanbul. Sevr'de antlaşma samimiyetle uygulanmadığı takdirde İstanbul'da bizlerin olacaktır. Mart bin dokuz yüz yirmi bir teklifinde bu tehdidin kalkacağı, Türkiye'nin İstanbul'da asker bulundurabileceği ve Boğaziçi'nin çevresindeki askerden arınmış bölgeden askeri kuvvet geçirilmesine izin verileceği belirtilmiştir.
Mart bin dokuz yüz yirmi iki teklifinde İstanbul'dan çıkarılacağımız tehdidinin kaldırılacağı ve İstanbul'da bulundurulabilecek Türk kuvvetinin arttırılacağı vaat edilmektedir. Lozan'da söz konusu olmamıştır.
beş. Vatandaşlık. Sevr'de gerek Yunanistan da dahil olmak üzere itilaf devletlerinden, gerek yeni kurulan devletlerden birinin vatandaşlığına girmek isteyen Türk uyruklulardan hiç kimseye Türk hükümetince engel olunmayacak ve bunların yeni vatandaşlığı kabul edilecektir. Mart bin dokuz yüz yirmi bir teklifinde söz konusu edilmemiştir. Mart bin dokuz yüz yirmi iki teklifinde söz konusu edilmemiştir. Lozan Antlaşması'nda söz konusu edilmemiştir. Ancak görüşmeler sırasında İtilaf devletleri bir kimsenin vatandaşlığını tayin hususunda Türkiye'deki yabancı elçilik ve konsoloslukların verecekleri belgelerin yeterli sayılmasını istemişlerdi. Bu teklif, Sevr taslağının yukarıda söz konusu olan yüz yirmi sekizinci maddesinin yeni bir şekliydi. Hiç şüphe yok ki tarafımızdan reddedilmiştir.
altı. Adli kapitülasyonlar. Sevr'de İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya'nın temsil edildikleri dört üyeden kurulu bir komisyon, kapitülasyonlardan yararlanan diğer devletlerin uzmanlarıyla birlikte yeni bir usul düzenleyecek ve Osmanlı hükümetine danıştıktan sonra bu usulü tavsiye edebilecek. Osmanlı hükümeti bu usulü kabul edeceğini şimdiden taahhüt edecek. Mart bin dokuz yüz yirmi bir teklifinde bu komisyonda Türkiye'nin de temsil edilmesine İtilaf devletleri razı olmaktadır. Mart bin dokuz yüz yirmi iki teklifinde aynı teklif. Lozan'da kapitülasyonlarla ilgili hiçbir kayıt yoktur. Danışma niteliğinde olmak üzere birkaç yabancı uzmanı beş yıl için hizmetimize almayı kabul ettik.
yedi. Azınlıkların korunması. Sevr'de bin dokuz yüz on sekiz ateşkes antlaşmalarından sonra yapılan bütün antlaşmalarda yer alan hükümlerden başka, Türkiye'ye özellikle aşağıdaki hususlar kabul ettirilmek istenmiştir. A. Yerlerinden ayrılmış olan ve Türk olmayan bütün halkın eski yerlerine gönderilmesi. Başkanları Milletler Cemiyeti'nce tayin edilecek olan hakem komisyonları vasıtasıyla bunların haklarının geri verilmesi, bu komisyonlar istedikleri takdirde Türk olmayan halkın zarar görmüş mal ve mülklerinin onarımı içinde ücretleri hükümetçe ödenecek işçilerin sağlanması, zorla göç ettirme ve buna benzer işlerde parmağı bulunduğu söz konusu komisyonlar tarafından iddia edilen bütün şahısların sürgün edilmesi vesaire.
B. Türk hükümeti, azınlıkların parlamentoda kendi nüfusları oranında temsil edilmelerini sağlayan bir seçim kanunu tasarısını iki yıl içinde itilaf devletlerine sunacaktır. C. Patrikhanelerle bunlara benzer kuruluşlara tanınmış olan bütün imtiyazlar arttırılarak daha da sağlamlaştırılmakta ve bunların idare ettikleri okul, yetimhane vesaire gibi konusunda o güne kadar hükümetin sahip olduğu sınırlı denetleme hakkı da elinden alınmaktadır. D. İtilaf Devletleri Milletler Cemiyeti Meclisi'nin görüşünü aldıktan sonra bu kararların uygulanmasını sağlayacak gerekli tedbirleri tespit edecektir. Türkiye bu konuda sonradan alınacak her tedbiri kabul edeceğini şimdiden taahhüt edecektir. Mart bin dokuz yüz yirmi bir teklifinde azınlıklar söz konusu edilmemiştir. Bu teklifte Sevr'de yapılacak değişiklikler yer aldığı için bundan adı geçen antlaşmanın azınlıklarla ilgili bölümünün değiştirilmeyeceği sonucu çıkarılabilir. Mart bin dokuz yüz yirmi iki teklifinde Türkiye ve Yunanistan'daki azınlıklarla ilgili bir sıra tedbirin teklif edileceği ve bunların gereğince uygulanmasını kontrol için Milletler Cemiyeti'nce komiserler tayin edileceği yazılıdır. Bu bir sıra tedbirin neler olduğu açıklanmamıştır. Lozan'da, misak-ı millimizde kabul etmiş olduğumuz üzere ve yalnız Müslüman olmayanlar için Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan bütün milletler arası antlaşmalarda yer alan hükümler.
sekiz. Askerlikle ilgili hükümler. Sevr'de A. Türkiye'nin silahlı kuvvetleri şu sayıları aşmayacaktır. Saray Muhafız Birliği yedi yüz kişi. Jandarma otuz beş bin kişi. Jandarmayı desteklemek üzere özel birlikler on beş bin kişi. Toplam elli bin yedi yüz kişi. Bu sayıya Harp Akademisi ve askeri okullar öğrencileriyle depo birliklerinde ve çeşitli görevlerde çalışan er ve subaylar da dahildir. Özel birliklerin on beş batarya dağ topu bulunabilecek, sahra veya ağır top olmayacaktır. Memleket çeşitli bölgelere ayrılacak ve her bölgede bir jandarma birliği, lejyon bulunacaktır. Jandarmanın topu ve teknik araçları bulunmayacaktır. Özel birlikler kendi bölgelerinin dışında kullanılamayacaktır. Jandarma subayları arasında sayıları bin beş yüzü geçmemek üzere yabancı subaylar bulunacaktır. Her bölgedeki yabancı subaylar aynı milletten olacaktır. Daha sonra tespit edilecek olan bu bölgelerin sayısı belirtilmemiş olmakla birlikte, bunun İtilaf devletlerinin düşüncesine göre en az dört olacağı, antlaşmanın bazı hükümlerinden ve özellikle bir birliğin kuvvetinin bütün birlikler kuvvetinin dörtte birini aşmayacağı yolundaki hükümden çıkarılabilir.
Böylece İngiliz, Fransız ve İtalyan subaylarının birer bölgesi bulunacağı gibi, belki Yunanistan'a ve belki de ileride Ermenistan'a birer bölge verilmesi düşünülmüştür. Özel birliklerin erleriyle jandarmalar hep paralı olup, bunlar en az iki yıl askerlik yapacak ve mecburi askerlik hizmeti kalkacaktır. Her bölgedeki birliğe alınacak er ve çeşitli unsurların birlikte temsil edilmesine mümkün olduğu kadar dikkat edilecektir. Deniz kuvvetlerimiz yedi gambot ve altı torpidoyu geçmeyecek, hiçbir uçağımız ve güdümlü balonumuz olmayacaktır. İtilaf devletlerinin kara, deniz ve hava denetleme komisyonlarının memleketimiz içinde her türlü denetleme hakları olacaktır. Özellikle Kara Denetleme Komisyonu. Türkiye'nin kullanabileceği polis, gümrükçü, orman korucusu gibi görevlilerin sayısını tayin etme, artacak silah ve cephanemizi teslim alma, memleketimizi bölgelere ayırma, her bölgede bulunacak jandarma ve özel birlik sayısını tespit etme, bunların hangi işlerde ve ne şekilde çalıştırıldıklarını denetleme, yabancı subayların sayılarını ve oranlarını tayin etme ve hükümetle işbirliği yaparak yeni silahlı kuvvetlerimizi düzenleme gibi işlerle görevli olacaktır.